Herkese merhaba, herkese selamlar tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hemen telefondan gösteriyorum. 25 Temmuz Salı günündeyiz ve Salı mı? Perşembe günündeyiz ve bugün üniversite gezmeye gideceğiz arkadaşlar. En son vlogumu dün izlediniz siz ve orada sizinle beraber üniversite gezmeye gidiyorduk. Ve diyordum ki, yana yakıla diyordum hem de. Asla devlet üniversitelerinde tanıtım günleri yok. Neden yok yani? Hani bu insanlar nereye gidecek? Ama varmış ve tanıtım günleri başlamış İstanbul Üniversitesi'nin. Biz de bugün İstanbul Üniversitesi'nin tanıtım günlerine gidelim dedik. Kamera odaklıyor mu bana? O yüzden hemen hızlı bir şekilde makyaj yapacağım. Ve hemen hazırlanmaya başlıyorum. Çünkü zaten aslında geç bile kaldık. Çünkü ben sabah erken kalkamadım. Yani asla uyanamadım. Ama size söylüyorum yani asla. Bu aralar zaten stresten midir, başka şeylerden midir bilmiyorum yani. Uyuyamıyorum. Birazcık geç de yattım dün akşam. Onu da kabul ediyorum. Kitap okudum. Şimdinin Gücü adlı şöyle bir kitaba başladım. Ay ben cildimi nemlendirmedim. BB krem sıktım. Of. Elimde akıp gidecek şimdi. Kitabı bana 10. sınıfta İngilizce hocamız önermişti. Yani sınıfı önermişti. Ben o zaman merak edip almıştım ama şu an zamanı olduğunu fark edip şu an okumaya başladım. Yani 2 yıldır aslında bu kitap bekliyor beni. Ve hazırız. Okay, let's go. Bakalım bu sefer İstanbul Üniversitesi nasıl olacak? Bakalım beğenebilecek miyiz? Hem de bu sefer şey karşılaştırmasını da yaparız. Özel ve devlet farkını da yaparız. Bakalım. Heyecanlıyım. Belki ilk girişim ama belki de son olmaz. <laughs> Güzel bu arada yani.
I love the West and North and South, they're both the best. But I'll only go there as a guest, 'cause I love being here with you. I love the sea, I love the shore, I love the rocks, and what is more, with you there, they'd never be a bore, 'cause I love being here with you. Singing in the shower, laughing by the hour. Life is such a breezy game. Love all kinds of weather, as long as we're together. I love to hear you say my name. I like good wine, fine cuisine.
Herkese selamlar. İstanbul Üniversitesi vlogunun devamını getirmeye geldim. Aslında başka üniversiteleri de gezecektik ama Daha sonrasında iptal olan planlar yüzünden gezemedik ama zaten benim aklımda artık her yer oluştu yani. O yüzden de çok bir yorum yapamayacağım. Ama İstanbul Üniversitesi ile alakalı yorumumu yapayım. Bir kere biz ilk başta Eminönü'ndeki ana bina kampüsüne gittik ve zaten hani etkinlik, tanıtımlar oradaydı. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Çok beğendik ve o kadar yani oranın bir tarihi var ve hissedebiliyorsunuz bunu, anladınız mı? O hissi yaşamak bence çok güzel bir şeydi. Özellikle benim ilgilendiğim bölümle alakalı yani çok ilgililerdi. Yani benim danıştığım kişiler çok ilgililerdi. Benim devlet üniversitesinde en korktuğum şey hani özele göre, yani özelle karşılaştırdığım zaman özel üniversitede hep diyordum ki hani özel üniversitede daha az öğrenci var. Tabii ki bu hala mesela vardır ama biraz daha hani benim konuştuğum fakültedeki danışman kişi, danışman değildi galiba. Onların bir ismi oluyor oradakilerin ama ya benim korktuğum şey hani özel üniversitelerde daha az kişi alıyorlar ve oradaki öğretmenler özel üniversitelerde çok daha fazla maaş aldıkları için kesinlikle çok daha fazla ilgileniyorlar öğrencilerle. Çok daha fazla kapıları açık ve Erasmus olanakları çok daha fazla. Ama benim konuştuğum fakültedeki kişi dedi ki bana mesela biz dedi hani hocalarımızdan eğitim alırken de her zaman kapımızın açık olması gerektiğini veya öğrencilerin maillerine her zaman cevap yazmamız gerektiğini biliyoruz dedi. Yani biz asla böyle sürekli kapıyı kapatalım ve içeride duralım tarzında bir eğitim almıyoruz dedi. O çünkü üniversitede dekan falan değil ama daha altıydı benim konuştuğum kişi. Yani öğrenci değil, hani öğrenciliği bitirmiş artık. Orada yardımcı bir şeylik yapıyordu ama hatırlayamıyorum yani şu anda, özür dilerim, kusura bakmayın. Yani bu biraz daha hani devlet üniversitesinde sürekli bütün kapılar kapalı olacak. Hocalar, dekanlar, profesörler, yani tabii dekanlara kadar ulaşana kadar yani diğer kişiler de hiç ulaşamayacak ve hiç kimseye ulaşamayacaksınız ve kimseden referans mektubu bile alamayacaksınız diye düşünüyordum. Ama gerçekten öyle değilmiş. Yani ben yalan söylediklerini düşünmüyorum. Mesela annem şey dedi hani acaba yalan olabilir mi dedi. Bilemiyorum ve devlet üniversitesinde okumanın da bazı ayrıcalıkları olduğunu düşünüyorum ama yani ben gerçekten özel üniversite çok istiyordum aslında. %100 burslu kazanmak çok istiyordum aslında ama olmadı. Daha sonrasında %50 burslu olasılıklarımı değerlendirdim ve beğendiğim tek özel üniversite de Yeditepe oldu. En başından beri Yeditepe'ydi zaten ve yıllık fiyatı 280 bin ile 320 bin arası falan ve yani bayağı fazla ve siz bunu 5 yıl boyunca ödeyeceksiniz. Yani sadece hazırlık değil, diğer 4 sene daha için ödeyeceksiniz ve fiyatın aynı kalacağını bana temenni etseler gerçekten gideceğim ama öyle bir temenni de edemiyorlar ve gidemiyorum yani o yüzden. O şekilde yani özel üniversiteleri gerçekten belli bir noktada istiyordum ama çok fazla bir maddi yük, yani 5 yıl içerisinde ne olacağını bilemeyiz ve bilmiyorum yani benim geleceğimle alakalı daha bir sürü planım, mesela almak istediğim büyük şeyler var. Almak istediğim büyük şeyler var ve hani bunları ailemin desteği olmadan yapamam tabii ki de. O yüzden de özel üniversiteye gitmek belli bir noktada zorlaştırıcı geliyor bana aslında. Çünkü zor yani hani zor. Ve gerçekten İstanbul Üniversitesi'ni gezerken çok keyif aldım. Ve daha sonrasında Avcılar'da olan kampüsüne gittik. İstanbul Üniversitesi'nin Cerrahpaşa ile birlikte bulundurduğu kampüse. Çünkü oraya da gezin dediler bize. Biz de oraya gittik metrobüse beraber ve bayağı uzakta aslında.
Ama yine de gittik yani, merak ediyordum. Ve aslında orası daha yeni binaların olduğu bir yer ve işte yani daha farklı bir yer. Yani kesinlikle size önerim şu olacak. Mesela bir üniversiteyi beğendiniz, aha şu bölümüne gideyim diyorsunuz. Hangi fakültede, nerede olduğuna kesinlikle bakın. Çünkü kesinlikle bölümler farklı farklı yerlerde olabiliyor. Ve hani o yüzden kesinlikle nerede olduklarına bakmanızı öneririm. Çünkü gerçekten dağın başında olabilir. Mesela Ege Üniversitesi de gayet güzel bir üniversite. Ege Üniversitesi daha İzmir'in içinde, daha güzel bir yerde ama mesela 9 Eylül Üniversitesi dağın başında. Yani böyle olasılıklar var. Hani nerede olduğuna konum olarak bakın. Özellikle Ankara'daki, İzmir'deki, Eskişehir'deki, Bursa'daki üniversitelerin tam olarak nerede olduğuna bir bakmanızı öneriyorum kesinlikle. Ama İstanbul Üniversitesi ile alakalı görüşlerimi merak eden bir sürü kişi vardı. Ben de paylaşmak istedim yani. Çünkü gerçekten beğendim. Özellikle ana binası çok güzel. Ama dediğim gibi istediğiniz üniversitenin nerede olduğuna mutlaka bakın. Geçen videoda İstanbul Üniversitesi'nde neden açılmıyor diye bayağı bir şey yapmıştım, yani laf söylemiştim. Ama açılmış. Devletler özellerden bir tık daha geç ve daha kısa süreliğine açılıyor. Yani 3 gün için İstanbul Üniversitesi açıktı. Yeditepe Ağustos'un ortasına kadar ya da ikisine üçüne kadar falan açık diye biliyorum. Bu şekilde yani İstanbul Üniversitesi'ni gerçekten beğendim ve tercihlerimde de İstanbul Üniversitesi'ne yer veriyorum arkadaşlar. <laughs> Yani eğer İstanbul Üniversitesi'ni yazacak kişiler varsa belki de İstanbul Üniversitesi'nde beraber okuruz. Belki hazırlık sınıfında beraber oluruz. Bilemiyorum. Ama gerçekten heyecanlıyım ve tercih listemi de sizlerle paylaşacağım yakın bir zamanda. Ama bu videoyu izlediğiniz için ilk öncelikle teşekkür ederim. Umarım ki hepimiz için hakkımızda hayırlısı neyse o olur. Ve umarım ki güzel sonuçlar alırız ve istediğimiz yerlere yerleşiriz. Umarım ki pişmanlık duymayız. Bakalım zaman gösterecek. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.